Hoş geldiniz Sayın Genel Başkan. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş salonumuzda.
Şimdi bir tanesi çıktı. İktidarın oylarını bölüyormuş. Ve bütün siyasetini Filistin'in üzerine inşa etti. Bütün siyaset. Hatta son günlerde çok popüler. Demiş ki, sormuş, pardon bilgi vermiş. Demiş ki kendisi, İsrail'de Mescid-i Aksa'nın etrafına dolandırılmış dikenli tel Türkiye'den gidiyor demiş. Yani demek istiyor ki bu hükümet, bu hükümet İsrail'le işbirliği içinde. Dolayısıyla hükümet de eli ayağı birbirine dolandı. Biz ne diyeceğiz şimdi? Ne cevap vereceğiz? Vereceğiniz cevap belli. Diyeceksiniz ki senin baban değil miydi İsrail'le yirmi tane gizli anlaşma yapan? Diyeceksiniz ki, diyeceksiniz ki senin baban değil miydi rahmetli? Senin baban değil miydi İsrail'le askeri anlaşma yapan? İsrail'le istihbarat anlaşması yapan? İsrail'le su anlaşması yapan ve bu anlaşmalara tırnak içinde babanın ifadesiyle tabu yıkan anlaşmalar diyen senin baban değil miydi? Diyecek hükümet ama diyemiyor. Niye? Çünkü kendileri de o babanın evladı. Yani şunu bilin arkadaşlar. Türkiye'de çok affınıza sığınarak söylüyorum. Siyaset ne yazık ki sahteleşti.